Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda sizlerle biraz neden yatırım yapmamız gerektiği konusunu konuşmak istiyorum. Hayatımıza baktığımız zaman on iki artı dört toplamda on altı yıllı eğitim alarak geçiriyoruz. Bu eğitim hayatımız süreç, sürecinde kimya, biyoloji, fizik, matematik ve tarih konuları detaylı bir şekilde anlatılırken hiçbir zaman bize geleceğimiz hakkında konuşulmuyor. Hiçbir zaman bize gelecekte ne yapmamız gerektiği anlatılmıyor. Neden yatırım yapmamız gerektiği, nasıl yatırım yapabileceğimizi konuşmuyoruz. Ve bu sadece Türkiye'ye özel bir durum değil. Dünyanın birçok eğitim sisteminde maalesef ki bu bu şekilde. Sanırım bunun böyle olmasındaki en büyük sebeplerden birisi şu ana kadar yatırım dünyasında bizim gibi küçük yatırımcıların yeri yoktu. Yatırım programlarının arayüzleri çok karışıktı ve bu programlarda kullanılan diller bizim anlamamız için çok zordu. Fakat geçtiğimiz yıllarda komisyonsuz ve anlaması basit programlar ortaya çıkmaya başladı. Robinhood, Webull ve Trading iki yüz on iki gibi. Ve bu sayede şu anda bizim gibi küçük yatırımcıların da artık bu oyunda bir şansı var. Neden ve nasıl yatırım yapmam gerektiğinin cevaplarını ben yaklaşık bir yıl önce öğrendim. Ve sizlerle buradaki yaşadıklarımı ve bu süreçte öğrendiğim şeyleri paylaşmak istiyorum. Fakat şunun altını çizmem gerekiyor ki ben bir yatırım danışmanı değilim ve ben bir finans uzmanı değilim. Sizinle burada paylaşacağım şeyler tamamen kendim öğrendiğim ve şu ana kadar bazı fark ettiğim durumlardır. Ve yine başlamadan önce şunu belirtmem gerekiyor ki yatırım bence en azından uzun vadeli olmalıdır. Kısa vadede paranızı beş, on, yirmi katına katlayacak olan hisseler uzun vadede güvenli hisseler değildir. Ve bunu da söylediğimize göre şimdi konuya başlayalım. Türkiye'deki durum nasıl? Okuyoruz, okuyoruz ve yıllarca okuyoruz. Sonrasında çalışmaya başlıyoruz. Eğer güzel bir insan bulursak onunla beraber evleniyoruz. Evlendikten sonra o düğün için yaptığımız harcamaları yıllarca ödüyoruz taksit taksit. Eğer şanslıysak ailemiz bize destek oluyor ve ailemizin desteğiyle beraber bir ev kredisine giriyoruz ve sonrasında yıllarca o ev kredisini ödüyoruz. Ve baktığımız zaman ileride elli altmış yaşına geldiğimiz zaman bir ev ve belki de bir araba dışında elimizde herhangi bir varlık olmuyor. İşte yatırımlarla biz de tam olarak bu durumu değiştirmemiz gerekiyor. Neden değiştirmemiz gerekiyor konusuna biraz değinelim. Bunu değiştirmememiz bize çok büyük bir risk arz ediyor. Ve bizler bunun riskini iki bin yirmide yaşanan Covid on dokuz pandemisinden ötürü çok güzel bir şekilde gördük. Çoğu insan yatırım yapmanın riskli olabileceğini düşünüyor. Fakat asıl risk yatırım yapmamak olduğunu hepimiz fark etmiş olmamız gerekiyor. Çünkü Eğer bizim tek bir gelir kaynağımız varsa o şirket batabilir, işten çıkarılabiliriz veya daha kötü şeyler olabilir. Ve o tek gelir kaynağının yok olması demek işsiz ve parasız kalmış olmamız anlamına gelir. Fakat biz hayatımız boyunca güzel, doğru yatırımlar yaparak bu riski degarde edebiliriz. Peki bu yatırımlar tam olarak nelerdir? İnsanlar Türkiye'de altın ve dolara yatırım yapmanın yeterli olacağını düşünüyorlar. Fakat şunu unutmamamız gerekiyor ki dolar yine enflasyona maruz kalan bir varlıktır. Sonuçta dolar da günün sonunda sadece bir para birimidir. Ve dolar yıllık bazda baktığımız zaman her ne kadar Türk lirası kadar değer kaybetmiyor olsa da yıllık yaklaşık ortalama yüzde bir değer kaybeden bir varlıktır. Benim bugünkü amacım sizlere sadece neden yatırım yapmamız gerektiği konusunda bahsetmek. Nelere, nasıl yatırım yapılır, farklı yatırım opsiyonları ve farklı yatırım araçları nedir? Bunları daha sonraki videolarda konuşmayı düşünüyorum. Bu yaptığım araştırmalar sonucunda şunu fark ettim ki birçok insan için en doğru yatırım aracı S and P beş yüzdür. S and P beş yüz nedir peki? S and P beş yüz, BIST yüzün Amerikan versiyonudur. Amerika'daki belli başlı, güzel ve zor kriterlere uyan beş yüz tane şirketin bulunduğu tek bir indikatör olarak düşünebiliriz. Bu S and P beş yüzün içerisinde sizin de bileceğiniz üzere Amazon, I B M, Pfizer, Google ve Apple gibi şirketler bulunmaktadır. Son kırk elli yıla baktığımız zaman S and P beş yüz yıllık ortalama dolar bazında yüzde sekiz getiri getirmiş. Bu önemli çünkü videonun başında, başında da bahsettiğimiz gibi paramızı sadece dolara koymamız yetmiyor. Aynı zamanda o doların da değerlenmesi gerekiyor. Çünkü dolar da diğer para birimleri gibi enflasyona maruz kalmaktadır. Şimdi bir örnek verelim. Diyelim ki yirmi beş yaşındasınız ve önümüzdeki yirmi yıl boyunca her ay iki yüz dolarlık bir yat-, bir birikim yaptınız veya bir yatırım yaptınız. Şimdi birikim yaptığınız zaman o yirmi yılda o birikiminiz toplamda kırk sekiz bin dolar yapıyor. Evet, T L bazında bundan yirmi yıl sonra belki kat ve kat daha değerli olabilir fakat kırk sekiz bin dolardan ibaret olacak o. Fakat siz bu parayı her ay iki yüz dolara, T L'nizi her ay iki yüz dolara çevirip S and P beş yüze yatırdığınız zaman ve yıllık yaklaşık yüzde sekiz getirisi olduğunu düşünürsek toplamda kırk beş yaşına geldiğiniz zaman sizin o kırk sekiz bin dolarlık paranız altmış altı bin beş yüz dolar para kazanarak yüz on dört bin beş yüz dolar olarak size geri gelecektir. Ve buradan görüyoruz ki paranızı dolara yatırmakla kalmayıp aynı zamanda o doları da alıp güzel hisselere yatırırsanız size olan getirisi çok ve çok daha güzel olacaktır. Bizler bu hesaplamayı yaparken temettüleri hiçbir şekilde hesaba katmadık.
Peki temettü nedir? Temettü bir şirketin hissedarlarına yani sizlere dağıttığı kar payıdır. Amerikan borsasına baktığımız zaman ortalama temettü oranı yüzde dörttür. Düşük bir rakam gibi geliyor olabilir fakat paranız büyüdükçe aldığınız temettü daha da yüksek olacaktır. Ve bu temettüler size zaman içerisinde farklı gelir kaynakları oluşturacaktır. Şöyle düşünün, Starbucks'a gidip kahve alıp para veriyorsunuz. Fakat her dört ayda bir Starbucks size hissedarı olduğu için bir ödeme yapıyor. Cidden o ödeme geldiği zaman onun verdiği keyfi başka hiçbir şeyin verebileceğini düşünmüyorum. Burada benim kendi birikimimle yaptığım şahsi bir örnek vermek istiyorum. Realty Income denilen bir şirket var Amerika'da. Bu şirket bir nevi bir emlak yatırım şirketi. Şu andaki hisse değeri yaklaşık altmış dolar ve benim elimde şu anda sekiz yüz elli tane hisse var. Bu sekiz yüz elli hissenin şu andaki güncel değeri yaklaşık elli bin dolar yapıyor. Realty Income'ı diğer şirketlerden ayıran en önemli detaylardan birisi her ay temettü veriyor olması. Ve şu anda güncel temettü oranı yaklaşık yirmi dört sent. Şu anda güncel bir şekilde bu sekiz yüz elli adet hisse bana aylık ortalama iki yüz dolarlık bir temettü getirisi oluyor. Güzel bir rakam. Şimdi önümüzdeki yirmi yıl boyunca ben bu sekiz yüz elli hisseye dokunmadım diyelim ki. Şu anda bu sekiz yüz elli hisse bana aylık iki yüz dolar bir temettü veriyor. Güzel bir rakam ama gelecekte ne olacağına bakalım. Realty Income şirketi, Amerikan borsasındaki birçok şirket gibi yıllık ortalama yüzde sekiz ila yüzde on arasında bir büyüme gerçekleştiriyor. Temettü oranı ise yüzde dört virgül beş ve bu temettü her yıl yüzde dört büyüyor. Yani şu anda eğer on dolarlık bir temettü veriyorsa önümüzdeki sene on dolar kırk sentlik bir temettü verecek anlamına gelir. Tabii bu bilgileri geçtiğimiz otuz kırk yıla bakarak da avarajını alarak buluyoruz. Önümüzdeki yirmi yılda bunların gerçekleştiğini düşünürsek bu elli bin dolarlık yatırım yirmi yıl sonra, yani ben tahmini bir şekilde kırk üç yaşıma geldiğim zaman bana yaklaşık dört yüz elli bin dolar olarak geri gelecek. Ve temettüleri aldığım gibi geri yatırdığımdan ötürü sekiz yüz elli adet hissem bin altı yüz hisseye çıkmış olacak. Ve yıllık yüzde dört temettü büyümesini de düşünürsek şu andaki aldığım iki yüz dolarlık temettü yirmi yıl sonra sekiz yüz dolar olacak her ay. Şimdi şöyle bir yorum gelebilir. Evet, güzel. Güzel rakamlardan bahsediyorsun. Tabii elli bin dolarlık yatırıma girdiğin için güzel getirilerinde oluyor. Fakat şunu unutmamak gerekiyor ki mutlaka bir yerden başlamamız gerekiyor. Benim ilk yatırım maceralarım üniversite birde elli lirayla oldu.
Ve şunun da altını çizmek istiyorum ki ne kadar fazla paranız varsa o kadar fazla para kazanmanız daha kolaydır. on bin liralık bir yatırımla yüzde on kazanmanız bin lira demektir. Fakat yüz bin liralık bir yatırımla yüzde on kazanmanız on bin lira demektir. Bundan ötürü yatırım yapmaya ne kadar erken başlarsanız ilerideki yaşlarınızda size olacak olan getirileri o kadar güzel olacaktır. Bundan yaklaşık beş yıl önce elli lirayla başlayıp şu an nasıl bu rakamlardan bahsettiğimi merak ediyorsanız daha sonra bunun hakkında farklı videolar mutlaka yapmayı düşünüyorum. Şimdilik teşekkür ederim. Hoşça kalın.